Elazığ Merkez Karşıyaka Mahallesi'nde yaşayan 7 çocuk annesi Songül Erdemci'nin evinde yaklaşık 3 ay önce yangın çıktı. Evlerinin bir kısmı yangında zarar gören Erdemci, aynı zamanda depremde hasar alan evine girmeye korktu. Bunun üzerine anne Erdemci evinin karşısında bulunan tarlaya komşularının da yardımıyla ağır hasarlı binalardan çıkan odunlarla derme çatma bir baraka kurdu. Bir çocuğu Sevgi Evlerinde olan Erdemci, ikisi kumasından 6 çocuğuyla barakada yaşam savaşı veriyor. Haberin ardından ailenin yardımına Elazığ Belediyesi koştu.
Herkes ayağa kalktı. Çok sağ olsunlar, birçok yerden yardımlar geldi. Devlet geldi, dur evimizi yapıyor. Sizin önce Allah'ın sonra sizin sayenizde bu kışı sıcak bir yuvamızda atlatacağız inşallah, bitecek hayırlısıyla.
Elazığ Belediyesi tarafından çocuklarla birlikte barakada kalan ailenin kullanılmayan evlerinin baştan aşağı yenilenmesi için çalışmalar başlatıldı.
Çatı onarımı yapılıyor, mutfak yapılacak. Odaların camları değişti. Bir de lavabolar falan yapılacak işte. Bir iki günlük işi var, bir iki gün sonra evimize geçeceğiz.
İlk etapta evin çatısını yapmakla başlayan ekipler eşyaları da yenilemek için kolları sıvadı. Elazığ Belediyesi tarafından evin yapıldığını aktaran Songül Erdemci, kış mevsimini sıcak yuvalarında geçirecekleri için mutlu olduklarını aktardı.
Mutluyuz çocuklar, en çok çocuklar mutlu. Evlerine geçeceği için. Çünkü çocuklar orada artık bıkmıştı.